P S'ten alıyor enerjisini bak.
Şey bak.
Bitti galiba amına koyayım, ötüyor bu. Böyle bir kalsın. Eğer böyle ne bileyim ö- yayın açtık diyelim ateş. Şunu bırak bırak.
Bunu şey yapayım.
Mesela ateş başındayken, ateş başı değil de böyle yemek memek hazırlarken ışığa ihtiyaç duyduğumuz yerde U P S'i bağlayıp telefonu da buna bağlayıp şarja taktığımızda iki saat üç saat götürürse çok temiz.
Bunu koyacağız işte. Bu ka- kaç watt'tır bu ışık?
Oğlum bunlar tasarruflu ampul. Taş çatlasın on dört falandır. on dört çarpı dörtten aslında hesaplanır o.
Aa, biri dedi ki Xiaomi güvenlik kamerası. Ama onun için internet mi lazım?
Oo, bende var.
Var mı?
Var lan. Gece de çekiyor hayvan gibi hem de.
Ya işte onu diyorum işte, gece çeksin.
Laptop götürmek lazım ama işte. Diyor telefondan alıyor.
Laptop da götürürüz ya.
Sök, sökülü sökülü. O kullanılmayan var bir tane. Gece çok güzel çekim yapıyor. Ben istiyorum ki gece biz uyurken yedi yirmi dört yayın olsa osuran, sıçan, böcek geldi, hayvan geldi, çakal geldi.
Göz, yayın da yaparız bu arada.
İzlerler. Karınca çiftliğini açsak mı acaba?
Kendi kanallarımızdan da açarız abi. Seninkini de açmak istemiyorsan Ahmet, ben, Wolf.
Sonra paranormal bir şeyler oluyormuş böyle.
Bir daha var ya kampa mampa gitmem. Bir daha öyle hiçbir yere gitmem.
Bunu sürekli çalışıyor ki ötmesi garip ya. Arkadaşlar yılan mılan bunlar çıkarsa onlar bende, rahat olun. Onları yakalar getiririm ben size. Bak duyuyor musun?
Bu ne anlama geliyor bu ses?
Ya bu şu an U P S elektriğe bağlı değil demek. Yani U P S'ten yiyor şu an.
Tamam.
Ama çok aydınlatıyor. E ulan en kötü iki ampulle eksiltiriz.
Ama bize aydınlatması lazım değil mi zaten? Hani orada çünkü zifiri karanlık olacak abi. Şurada şu ışıkları bile kapasak belki etkilenecek yani şey.
Aa, dudağımı ısırdım.
Köreder değil Johnny, arkadan vuracağız zaten bunu ya.
V C olayı oğlum, orada sıçacağız bulduğumuz yere, ne V C olayı?
Oradaki tek sıkıntı yayın yaparsak yedi yirmi dört sıçarken birinin götü gözükse ban yeriz.
Oğlum çadırın yanına sıçmayacağız ki, arkaya bir yere gideceğiz. Çalılıkların içine sıç.
Gece ben gitmem zaten.
Nasıl yani?
Gece tuvalete gidilmez abi. Onu öyle bir tutarım ki.
Çok sıkıştın.
Tutarım. O var ya, obsidyen olana kadar tutarım. Öyle bir sıkarım bak, ben okulda da çok deneyimledim bunu ya. Öyle bir sıkarım ki kendimi. Gerekirse uyumam. Gece ben o ormana girmem. Ben çünkü o en son gittiğimiz kampta <laughs>
Ben yanında nöbet tutarım kardeşim. Spear'la beklerim böyle. Hadi oğlum.
abi gelmiyor abi.
Abi.
<laughs>
Abi.
<laughs> Çadırın ya da <laughs> Mert korkudan değil mi kapıya sıçmış. Böyle götü içeriden çıkarmış amına koyayım, böyle sıçıyor. Horlayanları ifşa alırız, yayın yapar.
Horlayanları çekeriz ya, anda bir şey yok.
Vallahi bize her türlü şarj, yani bir şeyleri doldurabileceğimiz bir kaynak lazım ya.
Ya bu U P S acaba götürürse anlarız ya. Mesela şu biz kaç dakika olduğunu açtı? beş dakika olmuş mudur? yirmi iki on beş diyelim.
beş. Tamam yirmi iki on beş diyelim.
Bunu hiç kapatmayalım.
Yayının sonuna bile denk gelmese bekleyelim bakalım. Mesela bu altı yedi saat sonra kapanıyorsa mis gibi. Araba aküleri ne güne duruyor işte. Bir tane on iki voltluk şey alalım.
Ya benim arkadaşımda kamp arabası vardı ya.
Hı.
Göstermiştim sana hatta. Çift akü var.
Ayrı bir akü takmıştı o.
Ha. İşte bizim o kamp arabamız öyle bir şey olsa var ya. O direkt çift aküyle işi götürüyorlar yani.
El fenerleri sağlam bak, benim şu iki tane Airsoft'un üstündeki zaten bilmem kaç bin lümen bir koyuyorsun. Açıyor her yeri. Ya lan sen gelmeyeceksin. Abi sağlık çantası çok. Oğlum tamam onlar var. O sağlık çantamız falan var oğlum. Biz elektronik kısmındayız şu an. Teknolojik kısımları ne yapacağız onu düşünüyoruz. Balta diyor hala ya.
U P S on beş dakikaya kapanmaz ya. O kadar da değil be.
Oğlum bir dakika.